Bebeklerimize evet şimdi ortalama 27 günlükler, 2 gün önce mamaları koydum. Bu arada kullandığım mamayı size göstermek istiyorum. Şöyle. Şimdi Arya şey kullanıyor. Normal büyük mama kullanıyor. Hair and Skin kullanıyorum onun için. Bebekler için de şöyle bir mama aldım. Şimdi mümkün olduğu kadar bu Baby Cat'ten kullanıyorsunuz. Bir ay uygun bebekler için. Çünkü bu mamaların boyutu küçük oluyor. Şimdi mamayı koyduk. Daha sonra patileriyle birlikte bebeklerimizi mamanın üzerine koyuyoruz. Yani şöyle. Şöyle. Çünkü onlara kokuyu almaları gerekiyor. Bu arada mamaları yemeye çalışan Arya. Evet. Ve ikizlerimden birisi mama yemeye başladı. Bu arada tuvalete kumu koydum. İkinci günümüz. Ve artık oraya tuvalet yapmaları gerektiğini öğrendiler. Çok büyük bir kap koymayın. Eğer koyarsanız anne de oraya tuvaletini yapar. Fakat kumunu annenin tuvaletinden ayırıyorsunuz. Şöyle. <clears throat> Evet, bebeklerimiz de artık yiyorlar. Gördüğünüz gibi. Yani yemek dediğim hani böyle tiltile tiltile küçük küçük yemeye çalışıyorlar. Ama Arya inatla geliyor, onları yemiyor. Yemeye çalışıyor. Evet. Yani bir aylık gibi artık mama ve kum için başlayabilirsiniz. Bu arada ilk koyduğumuzda genelde kumu yemeye çalıştılar. Hep ağızlarını <laughs> temizledim. Ama sonrasında öğrendiler tabii. Şimdi bütün mamayı Arya yiyor. Arya, senin orada değil maman kızım. Küçük kızım benim. Benim cadı kızım. Hı. Annem, bebeklerin maması o. Senin değil. Evet, görüyorsunuz. Burada bir tanesi de oradan emmeye çalışıyor hala. Evet. Boncuk benim oğlum. Benim boncuk gözlü oğlum.
Sanırım bu arada bir tane dişimiz var. Prensesimiz şurada geziyor. Evet, Arya bütün mamayı, bebeklerin mamasını yiyor. Bu kadar arkadaşlar. Yani fazla bir şey yapmanız gerekmiyor. Zaten güdüsü olarak bunu yapıyorlar. Ama düz bir yere koyarsanız daha kolay olacaktır bebekler için. Hoşçakalın.